Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Çipras'tan Yunan hükümetine Türkiye tepkisi. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın dış politika tercihlerine ilişkin değerlendirmede bulunan Syriza lideri Alexis Tsipras, biz ortaya çıktıkça Türkiye yükseliyor dedi. Yunanistan'ın ana muhalefet partisi lideri Alexis Tsipras, Girit'te yerel bir televizyon kanalına konuştu. Ülkesinin dış politika tercihlerine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Tsipras, Türkiye güçleniyor, jeopolitik açıdan kritik bir güç olarak ortaya çıkıyor, önemli bir bölgesel güç haline geldiler dedi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Rusya karşıtı, Batı yanlısı bir politika izleme karşılığında Türkiye'nin Batı'nın gözünde yükselmemesi beklentisi içine girdiğine dikkat çeken Tsipras, aksi oluyor, biz ortaya çıktıkça Türkiye yükseliyor ifadesini kullandı. Tsipras, A B D'nin EastMed doğalgaz boru hattından desteğini çekmesine ilişkin olarak da burada görüyorum ki biz Batı'ya her şeyi veriyoruz ve Türkiye her şeyi alıyor. Yani sonuçta her açıdan kayıptayız değerlendirmesinde bulundu.